Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için e, yazma üzerine örülmeyen kum boncuklu bir örnek hazırladım. Onu paylaşacağım. E, elimde bulunan kum boncuklar e, on iki dizi halinde satılan cam boncuklar. Ütü konusunda çok dayanıklı. E, bu nedenle benim e, inci yerine ya da taş boncuk yerine alternatif olarak üçer üçer kullanmayı tercih ettiğim boncuk türü. Dediğim gibi bir oya yaptığınızda o oyayı söküp yeni bir oya bile eskittiğiniz zaman yazmayı söküp yeni bir oya bile yapabilirsiniz. O kadar uzun ömürlü. Çamaşır makinesinde yıkayabilirsiniz. Herhangi bir şekilde bir problem olmayacaktır. Şöyle örneğimi gösterecek kadar az miktarda boncuk geçirdim ipime. Şöyle boncuğumu yakından göstereyim. Küçük boy, hapishane boncuğu diye de geçiyor. Boncuğumu taktım. Ee, bu ipimin üzerinde bu renk boncuk daha öncesinde bir videoda kullanmıştım. Takılıydı. Bu nedenle bununla devam edeceğim. Tığım da yirmi iki numara. Dileyenler yirmi ya da yirmi bir numara tığ da kullanabilir. Hemen örneğimin yapımına başlayayım. Ee, yazma kenarına dikilerek tutturulan modeller nasıl dikiliyor? Bununla ilgili de daha önce video paylaşmıştım. Kanalımda var, bakabilirsiniz. Şöyle üç dört tane zincir çekip başlıyoruz. Sonra biraz boncuk kaydırdım. Sayıyorum boncuğumu. iki, dört, altı, yedi tane. yedi boncuğumu şöyle düğümledim. Biraz yakınlaştırayım ve netleştireyim. Daha güzel görebilin. üç dört tane başlarken zincir çektik. Sonra yedi boncuğumuzu bu şekilde düğümledik. Üstüne bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. bir, iki, üç, üç ve dördüncü boncuğumun arasından üçüncü boncuğumdan sonra şöyle tutturdum. Sık iğne ile zincirimi. Şimdi burada üç boncuk kaydırıyorum tekrar. üç boncuğumu düğümledim. Elimdeki oyamın ters yüzünü döndüm. Şöyle zincirime sık iğne yaptım bir tane. Biraz boncuğumu geriye alayım. Yanına ikinci sık iğnem, üçüncü, dördüncü, beşinci, altı, yedi. yedi tane. Şöyle oldu, yaptığımız kısmı göstereyim. yedi tane boncuğumu, yedi tane sık iğnemi beş zincirimin üzerine doldurdum. Yine buradan yedi boncuk kaydırdım. yedi boncuğumu düğümlüyorum. Üstüne bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. beş zincirle bir, iki, üç, üç ve dördüncü boncuğumun arasından oradaki ipime sık iğne ile beş zincirimi tutturdum. Burada bu sefer iki boncuk kaydırıyoruz. Bu taraf yazmanın kenarına dikeceğimiz taraf oluyor. üç boncuklu kısım uçta kalan taraf. iki boncukla yaptığımız taraf yazmaya eklenecek olan taraf oluyor. iki tane boncuğumu düğümledim. Örneğimin diğer yüzünü döndüm. Diğer tarafta sık iğne ile zincirimin altından tutturuyorum. Yanına ikinci sık iğnem. üç, dört, beş, altı, yedi. Şöyle oldu şu anda. Yine yedi boncuk kaydıralım. yedi boncuğumu düğümlüyorum. Üstüne bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. beş zincirle şöyle bir, iki, üç, dördüncü boncuğumdan sonra üçüncü boncuğumdan sonra üç ve dördüncü boncuğumun arasından tutturdum. Şimdi burası uçta kalacak kısım. Buraya yine üç boncuk kaydırıyorum. üç boncuğumu düğümledim. Örneğimin diğer yüzünü döndüm. Sık iğnelerimi yapıyorum. yediye tamamlıyorum. Sık iğne sayısını yedi yaptık. Tekrar yedi boncuk kaydırıyorum. iki, dört, altı, yedi düğümledim. Üstüne bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Boncuğumla bir, iki, üç, üçüncü ve dördüncü boncuğumun arasından sık iğne ile ipimi tutturdum. Şöyle bir tarafta üç, bir tarafta dört kalıyor arkadaşlar. Burada üstüne iki tane boncuk kaydırıyoruz. Burası yazmamıza ekleyeceğimiz taraf. Örneğimin diğer yüzünü döndüm. Burada yine bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane sık iğnemi yaptım. Yine yedi boncuk kaydırıyorum. yedi boncuğumu düğümledim. Üstüne beş zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dördüncü boncuğumun bir önünden tutturdum. Üstüne üç tane inci, üç tane boncuk kaydırıyorum. Düğümledim boncuğumu. Örneğimin ters yüzünü döndüm. Bu taraftan bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane sık iğnemi yaptım. Böyle devam ediyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Ben farklı bir renkle size göstermek için daha önce biraz böyle biraz arttırmıştım örneğimi. Onu göstereyim size. Şöyle gri iple ördüm. Üzerinde kırmızı boncuk. Şöyle göstereyim. Biraz netleştirelim. Yaptığımda şöyle bir karış kadar var. Bu şekilde ördük. Çok kolay, çok çabuk gidiyor. Ben bunu böyle bir yarım saatte falan ördüm. Siz de eğer böyle kum boncuk örneği arıyorsanız, bu da çok benim sık rastladığım bir örnek değil aslında, farklı bir model. Şöyle göstereyim. Bu şekilde hazırladık. Şimdi bunu böyle yaptıktan sonra yazmamızın kenarına nasıl dikeceğiz onu göstereyim size. Ne şekilde yapılıyor. Hemen gri ipimle üst kısmının nasıl yapıldığını göstereceğim. Aynen bizim biraz önce yaptığımız gibi. Mesela bu tarafta uç kısmında üç tane boncuk var. Bu taraf hep sağ tarafında hep üç boncuk. Solda kalan tarafta, yani şu taraf. Bunlarda da hep iki iki boncuğum var. Bu iki boncuklarımın olduğu yerden üstüne zincir gidiyorum. E, zincirini tamamladıktan sonra, yazmaya diktikten sonra da ütülemesini yapıyorum. E, bu aşamada ütülerseniz biraz düzensiz bir görüntü verebilir. Buna dikkat edin. Hemen ben de gri ipimle üst kısmının şöyle göstereyim, zincirini nasıl gittiğimi anlatayım size. Oyamız bittikten sonra yazmanızın dört kenarında dolanacak miktarda örüyoruz oyamızı. Ölçebilirsiniz. Yaklaşık dört metre kadar örmek gerekiyor. İlmeğimizi oluşturduk. Geldik. Şu kısımdan üstte iki boncuk kalan kısımdan başlıyoruz yapmaya. İki boncuğumun biri sağda biri solda kalacak şekilde buradan sık iğne ile ipimi tutturdum. Bu şekilde. Üstüne hemen bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir çektim. yedi zincir tam ya benim zincir çekme aralığıma göre e, diğer tepeye yetişiyor. Eğer sekiz zincir ya da daha sık çekiyorsanız zincirinizi, zincir sayısını ona göre ayarlayabilirsiniz. Benim için yedi zincir yeterli oluyor. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir. Yine şöyle iki boncuğumun biri sağda biri solda kalacak şekilde aradaki telden ayarlıyorum. Üstüne tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir tutturdum.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir. Ben burada iki boncuk bıraktım ama dilerseniz biraz daha böyle daha dik dursun, daha fark edilsin ucunda derseniz dört boncuk da bırakılabilir. dört boncuk bıraktığınızda boncuğumun ikisi sağda, ikisi solda olacak şekilde ayarlayın. Benim için bu kadar yeterli ama dediğim gibi o şekilde de yapılabilir. Yine yedi zincirimi çekiyorum. Diğer kısımdan tutturdum. Yine yedi zincir. Sonraki iki boncuğumun arasından tutturdum sık iğne ile. Bir sonrakine geçtim. Şöyle oluyor, yaptığım kısmı göstereyim arkadaşlar. En son yazmamı diktikten sonra ütülüyorum. Yazmamızı diktikten sonra ütülediğimizde e, böyle sağa sola gitme, katlanma, e, düzensiz görünme gibi bir problem yaşamayacaksınız o şekilde yaptığınızda. E, böyle hazırlıyoruz yazmamızın kenarı için. Kenarına, yazmamızın kenarına ekleme ile ilgili de e, oyanın yazma kenarına dikilmesi şeklinde Oya Hanım yazarsanız YouTube'da videosu var. Oradan izleyebilirsiniz. Daha önce hiç yapmadım bilmiyorum falan diyenler oradan faydalanabilir. Zor değil zaten. Ben aynen oyamı yaptığım bu gri ipimle dikerdim eğer dikecek olsam. Yazmamın kenarını da bu iple tığlardım. Ona göre hazırlayabilirsiniz. Şöyle bu şekilde yaptık. İnşallah beğenmişsinizdir ve yaparsınız. Özellikle benden bu aralar kum boncuk örneği bekleyenler vardı. Onların da inşallah işine yaramıştır. Dediğim gibi çok uzun ömürlü oluyor. Dilerseniz yazmanız eskidiğinde sökebilirsiniz. Yeniden bir oya örmek için bu boncuğu kullanabilirsiniz. Şimdiden yapacaklara kolay gelsin. Beğen butonuna basarsanız, kanalıma abone olursanız sevinirim. Şimdiden herkesin ellerine sağlık.